Bugün benim için çok mutlu bir gün. Hidropar İzmir'in otuzuncu kuruluş yıl dönümünü hep birlikte kutluyoruz. Değerli konuklar, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda başladığım meslek hayatımda hidroliğin rolü hep benim için çok önemli olmuştur. Kuracağımız bu şirketin adını Hidropar koyalım. Hidrolik parçalardan kısaltarak diye bir e, söz atmıştım. O da tuttu. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Rexroth'ta temsilcilikle başladık. Ve bin dokuz yüz seksen üçte İzmir'i kurduğumuzda o dönemde Çiçeği Burnu'nda genç mühendis Semih Kumbasar yönetim eline aldı, sazı eline aldı ve bugünlere getirdi. Söylemeden geçemeyeceğim. Bugün hidrolik konularında piyasamızda çok önemli yerleri olan birçok firmanın başlangıç noktası yine Hidropar'dır. Semih Bey'e ve tüm Hidropar İzmir çalışanlarına verdikleri Türkiye'ye ve İzmir'e hizmetler için kendilerini kutluyorum ve daha nice otuz yıllar diliyorum.